Bugünkü şıklığımız tulum. Tulum, tulumdur, güzeldir. Tulum nasıldır? Tek parçadır, pantolonlu.
İçim kıpır kıpır bugün. Çünkü niye biliyor musun? Çok güzel puanlar alacağım. Onu hissediyorum galiba.
Haftaya böyle ışıltılı bir giriş yapacağım.
Tamam. Aradığımı buldum. Ben böyle net bir kızım işte. Bulurum ve alırım.
Bugün herkes tulumda patlayacak. Asıl bugün patlayacağınız. Bitti. Düz elbise herkes giyer.
İşte bu. Tam olarak beni yansıtan, ellerime bile yakışan bir çanta.
Hadi bugün birinci olacağım, koşalım.
Hele gel kaldır beni. Çok hafif kilo almışım. Ay, bu muhteş tulumu ben şey yapayım hemen. Değiştireyim ben.
Benim bir lafım vardır, her değişik şey güzel değildir diye. Ahan da örneği.
Keşke konsept dışı gelseydin de böyle gelmeseydin.
Ya evet.
İşte bunu istiyorum kardeşim.
Göz kirliliği şu an tamamen. Hiçbir fikrin olduğunu düşünmüyorum.
Sen niye Emel'e bu kadar yaklaşıyorsun dedi, böyle dedi. Çünkü Emel'in dışarıda çok hayranı var, takipçisi var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir dakika.
Eyvah, Emel ilk defa sırtından vuruldu sayın seyirciler. <laughs>